Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Haziran ayının yirmi dört otuz Haziran haftasının astrolojik yorumlarını vermek üzere yorumumuza başlayabiliriz. Öncelikle yirmi dört Haziran Pazartesi günü Merkür Neptün'le kare açıda olacak ve Ay Kova burcunda seyredecek. Bu kombinasyon zihinsel ve duygusal düzeyde karmaşık bir etkileşimi ifade edebilir ikizler için. Zihinsel olarak gerçeklik ve hayal dünyası arasında denge kurmak ve netlik sağlama konusunda zorluklar bugün yaşayabilirsiniz. Bu sebepten ilişkide açık olmak ve karşı tarafı anlama zorluğu çekeceğinizden dikkatinizi yoğunlaştırmanızda yarar olacaktır. Ayın Kova burcunda olması duygusal olarak bağımsızlık ve yenilik arayışını arttıracaktır. Özellikle toplumsal konular veya mesai arkadaşlarınız, o grup etkileşimleriniz ön planda olabilir. Merkür'ün Neptün'le olan kare açısı ise bu süreçte karışıklık, yanıltma veya anlaşılmama hissi yaratacaktır. Gerçekleri net bir şekilde görmek ve iletişimde açık olmak için dikkatli olunmasının gerektiği bir gün olduğu söylenebilir. yirmi beş Haziran Salı günü ise Merkür Uranüs'le sekstil açıda olacak. Bu açı İkizler Burcu üzerindeki etkileriyle birleştiğinde zihinsel aktiviteyi ve iletişimdeki yenilikçi yaklaşımları güçlendirecektir. Özellikle zihinsel olarak yeni fikirleri hızlı bir şekilde kavrama yeteneğiniz bugün artacaktır. Teknolojiye ve bilimsel gelişmelere ilgi duyma eğiliminiz güçlenebilir. İletişimde açık fikirli olma ve alternatif bakış açılarına saygı gösterme potansiyeliniz bugün artabilir. Beklenmedik durumlarla başa çıkma ve yaratıcı çözümler bulma yeteneğiniz güçleneceği kadar İkizler Burcu'nun doğası gereği hareketlilik ve merakla birleşen bu açı sosyal ilişkilerde ve öğrenme süreçlerinde dinamizminizi arttıracaktır. yirmi altı Haziran Çarşamba günü ise Merkür-Satürn üçgen açıda, Ay ise Balık burcunda seyrediyor olacak. Bu kombinasyon zihinsel ve duygusal düzeyde destekleyici bir etkileşimi ifade eder. Yani zihinsel olarak disiplinli düşünme ve odaklanma yeteneğiyle uzun vadeli hedefler belirleme gücünüz artacaktır. İletişimde ciddiyet ve netlik sağlama potansiyeliniz güçlenebilir. Duygusal olarak ayın Balık burcunda olması empati, duyarlılık ve yaratıcılığı arttıracaktır. Ruhsal ve sanatsal aktivitelerden beslenme ve içsel keyifler yapma eğiliminiz güçlenebilir. O İkizler Burcu'nun doğasındaki merak ve iletişim yetenekleri bu pozitif etkileşimle birleşerek derinlemesine anlayış ve bilgiye ulaşma potansiyelinizi de arttıracaktır. yirmi yedi Haziran Perşembe günü ise Merkür Venüs yarım kare açıda olacak ve Venüs Uranüs sekstil açıda olacak.
Bu açıların birlikteliği, kombinasyonu İkizler Burcu üzerindeki etkileriyle bir araya getirildiğinde zihinsel olarak iletişimdeki küçük zorluklara rağmen yeni fikirleri ve ilişkisel yeniliklerin araştırılması ve keşfedilmesi için teşvik edici bir gün olduğunu bize ifade edecektir. İkizler Burcu'nun doğası gereği o meraklı ve öğrenmeye açık olan eğilimi Venüs-Uranüs sekstil açısının getirdiği yenilikçi ve özgün ilişki deneyimleriyle birleşebilir. Ancak Merkür-Venüs yarımkare açısı iletişimde anlaşmazlıklar veya yanlış anlaşılmaların potansiyelini arttırabilir. Dikkatli iletişim ve anlayış, anlayışlı yaklaşım önem taşıyacaktır bugün sizin adınıza. yirmi sekiz Haziran Cuma günü ise Merkür-Satürn kavuşumu ve Mars-Uranüs yarımkare açısı gerçekleşecek. İkizler Burcu iletişim, öğrenme, esneklik ve merak gibi temaları simgelerken bu burç üzerine Merkür-Satürn kavuşumu gerçekleştiğinde daha ciddi ve derinlemesine düşünme gerektiren konularla ilgili iletişimde daha disiplinli bir yaklaşım getirebilir. Zihinsel olarak daha odaklanmış ve sorumluluk duygusuyla hareket eden bir dönem başlayabilir. Mars-Uranüs yarımkare açısı ise İkizler Burcu'nda ani fikir değişiklikleri, beklenmedik iletişim patlamaları veya hızlı değişen düşünce yapılarına işaret edebilir. Bu dönemde İkizler Burcu insanlar için özgürlüklerini kısıtlayan veya onların hızlı düşüncelerine ayak uydurmayan durumlar, huzursuzluk yaşamalarına sebep olabilir. Sonuç olarak bu açıların etkisi genel olarak zihinsel ve iletişimsel alanlarda belirgin olacağından İkizler Burçları bugün daha fazla düşünce kontrolüne ve esnekliğine ihtiyaç duyabilir. Ayrıca ani değişimlere karşı hazırlıklı olmak ve iletişimde dikkatli olmak da önem kazanacaktır. Ardından yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü Merkür-Şiron kare açıda olacak ve Merkür-Plüto beşlik açıda olacak. Bu Merkür-Şiron kare açısı İkizler Burcu için duygusal ve zihinsel olarak derin düşünmeyi ve iyileşmeyi gerektiren konuları gündeme getirebilir. İletişimde bazı konuları derinlemesine analiz etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ancak aynı zamanda geçmişte yaşanan iletişimle ilgili zorlayıcı deneyimler veya duygusal yaralar bu süreçte tekrar gündeme gelebilir. Merkür'ün Plüto ile olan beşlik açısı ise İkizler Burcu için zihinsel olarak daha güçlü ve derin bir araştırma yeteneği getirecektir. Yeni konuları öğrenme ve mevcut bilgileri daha derinlemesine anlama isteğiniz artabilir. Ancak bu süreçte aşırı zihinsel odaklanma veya başkalarını ikna etmeye çalışma eğiliminiz de olacağından aceleci ve baskıcı tavırdan uzak kalmalısınız. Sonuç olarak bu açılar İkizler Burcu insanlarının iletişim ve zihinsel süreçlerinde derinlik arayışına işaret edeceğinden duygusal veya güçlü düşünce gerektiren konularla başa çıkarken dikkatli olmaları ve gerektiğinde destek almayı düşünmelerinin önemli olduğunu vurgulayabilir bize. Ve son olarak otuz Haziran Pazar günü, ayın ve haftanın son günü olan bugün Merkür-Uranüs sekstil açıda olacak ve Ay seyrine Koç burcunda devam edecek. Bugün İkizler Burcu insanları zihinsel olarak hızlı düşünme, yeni fikirler üretme ve yaratıcılıklarını kullanma konusunda desteklenecektir bu enerjiler sayesinde. İletişimde daha açık, doğrudan ve etkileyici olabilirler. İnsanlarla kolayca bağlantı kurabilir ve dikkat çekebilirler. Ani değişikliklere karşı daha hazır olabilir ve fırsatları hızla değerlendirebilirler. Sonuç olarak bu astrolojik konfigürasyon İkizler Burcu insanları için zihinsel ve duygusal açıdan enerjik, yenilikçi ve hareketli bir dönem getireceğinden yeni şeyler öğrenmek, keşfetmek ve iletişimde fark yaratmak için uygun bir zamanda olduğunu söylenebilir. Bu etkiler bireylerin doğum haritasındaki diğer faktörlerle ve kişisel deneyimlerine göre değişebileceğinden yaşamınızdaki diğer dinamiklerle beraber doğum haritanıza baktırarak değerlendirmenizin daha faydalı olacağını da söyleyebilirim. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikizler. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak bu haftada her hafta olduğu gibi yine her burç için çektiğimiz üzere İkizler Burcu için de dört kartımızı seçtik. Bu kartları yorumlamadan önce herhangi bir yorumun size cevap vermesi ya da ilham olması halinde aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirebilirsiniz. İlk çektiğimiz kart iş ve kariyer yaşantınıza yorum yapacak olan Kılıç Ası kartı. Bu kart yeni fikirler, netlik ve zihinsel keskinliği temsil eder. İş hayatınıza yeni başlangıçlar, projeler veya fikirler için mükemmel bir hafta içerisinde olduğunuzu söyleyecektir. Keskin zekanız ve net düşüncelerinizle önemli kararlar alabilir ve başarılı olabilirsiniz. İşinizde yenilikçi ve yaratıcı düşüncelerinizle bulunduğunuz ortamda da önüne çıkacaksınız. Aşk ve duygusal hayatınızla alakalıysa Kupa Yedilisi kartı gelecektir. Bu kart hayal kurma, yanılsamalar veya seçimlerle ilgili bir kart olduğundan aşk hayatınızda birçok seçenekle karşılaşabilirsiniz ve bu seçenekler arasında karar vermekte zorlanabilirsiniz. Gerçekçi olmanız ve hayallerle gerçeklik arasında denge kurmanız önemini vurgulayacaktır. Yanıltıcı veya aşırı idealize edilmiş beklentilerden kaçınmanızsa doğru olacaktır.
Üçüncü olan kartınız ise para ve finansal konular üzerine gelecek olan İmparatoriçe kartı ve bu kart bolluk, bereket ve maddi refahı simgelediğinden mali durumunuzdaki olumlu gelişmeler ve maddi kazançları artışını yaşayacağınızı bize kehanet edecektir. Yaratıcılığınız ve üretkenliğiniz maddi başarıya dönüşebilir. Maddi açıdan kendinizi güvende ve desteklenmiş hissedebilirsiniz bu hafta. Ve son olarak dördüncü kartınız sağlık üzerine gelen Kupa Prensi kartı. Duygusal sağlığınızda iyileşme ve huzur dönemi olacağını bize söyleyecektir. Duygusal olarak kendinizi dengeli ve huzurlu hissedeceksiniz bu hafta. Stresten arınarak ruhsal sağlığınıza odaklanmanız da önem teşkil etmektedir. Genel olarak bu kartların İkizler Burcu'ndaki kombinasyonuna baktığımızda olumlu ve dengeli bir dönem geçireceğinizi gösteriyor. İş hayatınızda yeni başlangıçlar ve yaratıcı fikirlerle ön planda olacak. Aşk hayatınızda romantizm ve duygusal derişmeler, derinleşmeler yaşayacak. Mali durumunuzda bolluk ve bereket ön planda olacak ve sağlık açısından ise genel bir refah ve denge dönemi geçireceksiniz. Sadece hayallerle gerçekler arasında denge kurmak ve duygusal sağlığınıza dikkat etmek bu hafta önemli olacaktır diyebilirim. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.